Çayır, bakın arkadaşlar, çayırın olması için ormanın yetişemediği yüksek bir yer olması lazım. Yani soğuk bir yer olması lazım, yüksek yer olması lazım ki orada ağaç yetişemesin. Ağaç yetişemediği için artık çayırlar yetişir. Yüksek yer lazım. Bakın temel şey bu. Yüksek yer. Çayırlar diyoruz ki arkadaşlar, yükseltisi fazla olan bölgelerde ve dağların yüksek kesimlerinde görülür. Dağların yüksek kesimlerinde görülür dedik. Şimdi yükseltisi fazla olan neresi vardır? Soğuk olan, böyle yüksek olan bir yer neresiydi? Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan yöresi. Bakın Türkiye'de çayır bitki örtüsünün bulunduğu yer Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde bitki örtüsü çayırdır. Sadece burada değil, bakın ne yazdık? Dağların yüksek kesimlerinde görülür. Yani Kuzey Anadolu dağları, Karadeniz'deki dağlar ve Torosların yüksek kesimlerinde de görülür. Yüksek kesimlerinde görülür bakın. Kuzey Anadolu dağları ve Akdeniz'deki Torosların yüksek. Bunlara bir diğer isim verilir. Dağların yüksek kesimlerinde bulunan çayırların diğer adı Alpin çayırlar da deniyor arkadaşlar bunlara. Alpin çayırlarda adı veriliyor. Yani çayırı arayacağımız yerin yüksek yer olması lazım. Soğuk olsun ki ağaç yetişemesin artık. Oralarda çayır. Erzurum, Kars yöresinde ve Kuzey Anadolu dağları ve Torosların yüksek kesimlerinde görülür dedik. Burada diğer ismini de yazıyoruz. Diyoruz ki dağların yüksek kesimlerinde görülen çayırlara alpin çayırlar adı da verilir dedik. Şimdi arkadaşlar bu çayır hangi alanda kullanılır onu da söyleyelim. Çayırların yaygın olarak bulunduğu bölgelerde, örneğin Erzurum Kars yöresinde bu çayırlar büyükbaş hayvancılıkta yaygın olarak kullanılır. Onun dışında eğer şöyle olursa, bozkır gelirse karşınıza, bozkırın bulunduğu bölgelerde hayvancılık tipi küçükbaş hayvancılıktır. Bozkırın olduğu bölgelerde büyükbaş hayvancılık yapılmaz. Bozkır bitki örtüsünün bulunduğu bölgelerde küçükbaş hayvancılık yapılır. Çayırın bulunduğu Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde de büyükbaş hayvancılık yapılır diyoruz.